Herkese iyi akşamlar. Bugün de kaybettiğimiz bir maçı sizinle paylaşacağım. Seviye altıya karşı, Stockfish seviye altıya karşı. Biraz kalabalık bir ortamda, dış ortamda çekeceğim videoyu. Biraz fantastik olacak. Ee, her zaman kazandığımız maçları çekiyoruz. Bir de e, seviye altı daha önce zaman tempolu bir e, birkaç oyunda yenmişliğimiz var kendisini. Ama bu sefer süresiz tempoda yenildik. E, oyuna bir bakalım. E dörde C beş Sicilya savunması. Teşekkür ederim. Ee, Sicilya savunması keskin konumlara sürüklemek istiyor bilgisayar oyunu. Biz de biraz buna ayak uydurduğum, ayak uydurmaya çalıştığımız için e, kaybediyoruz zaten. At C üç kapalı Sicilya'ya girmek istiyorum ama oyunun devamı hiç kapalı Sicilya gibi olmuyor. Fil B beş'e devam ediyorum. E, D altıdan sonra burada F dört ile merkezde biraz da e, alan kazanmak. Şah kanadından alan kazanmak. F hattın, açık F hattından rok attıktan sonra kaleyle kullanmak gibi fikirlerle F dört sürüşü. Bu ana teoride olan bir sürüş. G altı fil G yedi oynayıp C üçteki atımıza baskı kuracak. Merkez D dört karesi ve E beş karesinde fille hakimiyet sağlamaya çalışacak. Atla da zaten E beş ve D dörde bakıyor. Merkez karelerini uzaktan kontrol etme stratejisi gidiyor bilgisayar şu anda. At F üç oynadık. Fil D yedi oynadı. Burada D dört ile aslında konumu kapalı bir şekilde D üç ile e, tutabilirdik. D üç mantıklı bir hamleydi. Kapalı Sicilya'nın ana varyantlarından, ana devam yollarından birisi ama D dörtte merkezi açtık burada. Planını uygulamaya koydu bilgisayar. Fil G yedi oynadı. D dört karesine bir baskı var. Atı geri dönmek bir seçenek olabilirdi. Güzel de olabilirdi. Ama burada atla kırmayı tercih ettim. Bunun cezası şu. Yani burada atla değil fille kırmak daha mantıklıydı belki. Yani fille daha mantıklı olurdu. Atla kırınca başımıza geleni şöyle izah edeyim. Fili D üçe geri dönsek yine bir sıkıntı yoktu. Fil A dört kusurlu hamle. Burada e, şuna imkan sağlıyoruz. Vezir A beş bilgisayarında gösterdiği gibi. Vezir A beş geldi. E, C üçteki atımıza fille baskı kuruyor. Yani burada fille atımızı alıp kendi filimizi, bizim filimizi boşa çıkarabilir ve böylece filimizi kazanabilir. Burada e, çok farklı tercihler var. E, fil D üç, fil F üç, şey, e, vezir, vezir D üç, vezir F üç gibi fikirler var. Vezir D iki bile var. Ama burada e, kritik D dört karesini tutmaya devam edebilmek gerekiyor vezirle aynı zamanda. Vezir D üç daha iyi gibi. Aslında düşündüm vezir D üçü. Ama burada fil D iki oynadım. Burada e, şuraya kadar hesapladım. Çünkü aldım, aldı, filmi aldı. Ben de kaleye aldım. Dedim ki tamam, şunu da hesapladım. Vezirle şah çekse, vezirleri değişsek. Burası güzel dedim ama şu e, F altı sürüşünü göremedim. Bu F altı sürüşünden sonra filimiz burada sıkıştı.
Filimizin sıkışmasının, yani burada şahla gelecek. İşte şah F yedi, şah F yedi, atla at A altı, e, fil kalenin saldırısı altında kalacak. Yani tipik şey bu. Yani fili buradan G yediye gelsek bile filin kaçış yeri at tarafından tutulduğu için fil kaçamıyor. Ben burada şöyle bir fikir buldum. H dört dedim. Ben oradaki H dört fikrine hemen H dört dedim. H beşte yani fikrim şu. H beşe, H beşe geleyim. Ondan sonra H altıya geleyim. Kalemin korumasında ya da nasıl olsa piyon. Fili G yediye gelirim. Hani bir tempo uzakta kalıyor. Yani ben işte H dört oynadım. İşte şah F yedi gelse, şah F yedi gelse, H beş oynasam, işte ee, işte burada alsa alsam o da bir seçenek. Veya almasa atı oynasa şimdi alsam, yani bu da bir seçenek gibi olabilir. Yani burada bana bir tempo izin verse, hatalı bir hamle yapsa, çünkü bu on beşinci şey hamledeyiz artık. on beşinci hamlede bir hata yapsa, e, piyonu H altıya koyup, fili de G yediye koyup, fili burada koruyama, koruma e, isteğim vardı. Burada artık kayıp olduğunu zaten fark ettim ama bir umut belki bir tempo kaybeder diye düşündüm. Şah F yediye hemen geldi. H beşe ise çok basit bir şekilde burada belki fil G dört şah çekişte gelmese, şahım F ikide falan olsa, burada falan olsa şahım belki aynı etki olmayacaktı ama burada şahı kaçtıktan sonra piyonu verdik. Piyonu verdikten sonra yapacak bir şey kalmadı. Çünkü filimiz burada köşede kaldı. Sıkıştı. Buradan kaçar, kaçma şansı yok. Ee, fil, e, fili kaybedeceğiz ve böylece iki hafif alete karşı kale oyunu olacak ve rakip de iki piyon önde. İşin kötüsü iki piyon daha kaybettik. Rakip işte bizim beş piyonumuza karşı e, yedi piyonu var. iki piyon da önde. Hem e, alet fazlalığı var diyebiliriz hem de iki piyon önde ve burada zaten kayıp. E, onun için oyuna devam etmedim. Burada oyunu terk ettim. E, burada temel hatamız oyunun bu aşamasında fil B beş oynamak o oynanabilir, sıkıntı yok. Burada fille kırılabilirdi. Yani F dört hemen sürülmeyebilirdi, gerek yoktu. At çıkılabilir, at çıkıp e, rok hazırlanabilirdi. Fille at kırılabilirdi. Yani F dört o da olabilir. Hani çok büyük bir hata değil. Atı F üçten geliştirdik. Burada merkeze açtıktan sonra atla değil de fille kırsaydım daha iyiydi bence.
Yani burada e, hiç gereksiz bir aksiyona girdik. Hadi kırdık. Burada fil A dörde gelip vezir A beşi kaçırmamız da ayrı bir şey. E, vahim durum. Burada fil D iki ile artık tüy diktik üzerine. Çünkü şu F altı sürüşünü görmememizden ötürü e, oyunu kaybettik aslında. Oyunu kaybettiğimiz nokta burası. Bir de e, bir tempo kaybetmesini umut ettik. Tempo kaybetmeden oyunu temiz temiz kazandı. Oyun raporuna bakalım. Oyun raporunda yani sıfır hata, sıfır vahim hata, altı santipiyon kaybı. altı santipiyon kaybı demek yani yüz santipiyon bir piyon demek. Yani mükemmele yakın bir oyun oynamış arkadaş. Seviye altı gibi değil de seviye sekiz gibi oynamış. Bizim ise iki kusurlu hamlemiz ve bir hatamız var. otuz santipiyon kaybıyla e, günü kapatmışız. Oyunu kaybettik. E, burada teker teker hamle hamle açıklamaktansa şöyle izah edeyim. Zaten hesap gücü, bir makinenin hesap gücünün ne olduğunu e, anlamak için güzel bir oyun. Yani çok fazla derin hesaplara girmeden daha basit, daha e, oyunu eşitliğe götürecek pozisyonlara oynasaydım mesela. Daha demin de izah ettiğim hamleler. E, muhtemelen bu oyunu kazanırdım. Çünkü artık e, yirminci hamleden sonra olur. on beşinci hamleden sonra olur. Bir yerde bir hata, bir kusurlu hamle bir şey yapacaktı. Çünkü altıncı seviye artık bilinçli olarak bir yerde hata yapması lazım. E, hata yaptığı zaman değerlendirdiğimde beraberlikte olabilirdi, kazanabilirdim de. Biraz daha sakin oynamam gerekiyordu. Ama e, bilgisayarın erken taktik konumlara sürüklemesine biraz kendimizi kandırdık, kaptırdık. O yüzden e, böyle çok karışık bir pozisyon ortaya çıktı ve bu F altıyı da kaçırmak bize oyuna mal oldu. E, yani ne kadar zor olduğunu bazen böyle kendime de hatırlatmam lazım. Çünkü seviye altıyı seri bir şekilde yenmeye başladığım zamanlarda e, seviye yediyi bu sefer yenemeyince kendime dert ediniyordum. Yani bu biraz, bu oyun biraz e, aslında neyi başarabildiğimi de bana e, göstermiş oldu. Herkese iyi akşamlar.